Arkadaşlar selam. Bugün biraz karışık bir video çekeceğim ama aslında birkaç şey göstermek istiyorum size. Zaten sözüm vardı. Champion setiyle bir dereceli maç atacaktım. Hem onu atmış olacağız. Hem de size şu pikemleri göstermek istiyorum. Yeni pikemler geldi. Çok güzel ödülleri var. Onları göstereyim size. Öyle karışık, dağınık ama bir yandan da güzel. Ben onu kurguda hallederim bir şekilde. Güzel bir video hazırlayalım yani.
Abi kurgu demişken videoyu bir bölüyorum iki dakika. Çünkü ben bu videoyu daha editlemeye şu an başlıyorum. Bakın daha kayıtları bile koymadım. Kenarda kayıtlar. Anca editleyeceğim. Bugün ayın kaçı? Bugün ayın sekiz. Değil mi lan? Ha, sekizi. Ben bu videoyu çekeli bir gün mü iki gün mü ne oldu? Ama şu anda internetler her şey kapalı. Hiçbir şekilde YouTube'a, Instagram'a, oraya buraya hiçbir şeye giremiyorum. Bu yüzden de abi şu anda hiçbir şekilde video yükleyemiyorum. Yüklesem bile muhtemelen siz göremezsiniz. Ülkede saçma sapan şeyler var. Yine bildiğimiz ülkemiz. Yapacak bir şey yok. O yüzden bu video şu an bugün açılırsa YouTube bu akşam gelir, editlerim atarım. Bu akşam gelmezse yarın gelir. Yani bayağıdır video yüklemiyorum zaten. Birazcık günler şaştı. Hani yüklememe sebebim bu yani. Bu aralar birazcık gündem karışık. O yüzden internetlerde kısıtlı. Video yüklesem bile siz onları göremezsiniz. O yüzden ben de videoyu editleyeceğim, ancak koyacağım kenara. Saçma sapan haldeyiz yani. O yüzden ben bu video içerisinde şöyle şöyle tarih marih dersem özellikle pikemlerle alakalı. Muhtemelen o yani çok daha sonrası olacak. Pikemler neredeyse bitmek üzere olacak. O yüzden abi kusura bakmayın. Hani bu tarihte demişsin ama sen söyledikten sonra atmışsın videoyu falan filan derseniz sebebi bu yani. Bunu söylemek için yaptım. Devam ediyorum ben edite. Videoyu beğenirsiniz umarım. Güzel video yapmaya çalışacağım. Şimdi keseceğim, biteceğim. Yemek yerken izlemelik bir şey olacak. Öptüm sizi. Kaçıyorum ben.
Bakalım şimdi pikemlerle başlayalım. Buradan ana menüden e-spor kısmına geldiğinizde en sağda pikem kısmı var, tamam mı? Buna tıklarsanız burada gördüğünüz gibi ödüller var. Bu ödülleri de Champions turnuvasında yani kimin kazanacağı, kimin gruplardan çıkacağı bunları doğru bilerek alacağız. O yüzden çok önemli neyi seçtiğimiz. Zaten sadece pick atarak yani sadece seçim yaparak şunu alabiliyoruz. Sonrasında yaptığımız picklerden, yaptığımız seçimlerden yüzde elliye girersek yani yüzde ellisini doğru bilirsek şöyle bir uğurluk alıyoruz. yüzde yirmisini bilirsek böyle bir uğurluk alıyoruz. Ve hepsini bilirsek de Perfect Pick diye bir title alıyoruz. Bunlar neden önemli? Birincisi zaten kozmetik olduğu için önemli. Kozmetikler seviliyor oyunlarda. Artı olarak da hesabınızın değerini arttırır bu tarz şeyler. Çünkü bu tarz şeyler her şeyin, herkesin alabileceği şeyler değil. O yüzden hesabınızın değerini arttıran şeyler. O yüzden abi bunları yapmaya dikkat edin. Şimdi ben size kendi pikemlerimi göstereceğim. Şöyle, ben genel olarak e-spor takip eden bir insanım. O yüzden yaptığım pikemlere de güveniyorum. Ama yanlış olabilir tabii ki. Çünkü Valorant kimin ne yapacağı, hangi takımın nasıl kazanıp kazanamayacağını çok iyi bilemiyoruz. O yüzden ben yine de size bir göstereyim kendi pikemlerimi. Şu şekilde abi. Benim grup A'dan çıkaracaklarım P R X'te Sentinels. Benim grup A'm bu şekilde. Yani aslında bunu sizinle bir önceki videoda da konuşmuştum ben. Kimler çıkar, kimler çıkmaz.
Bu Pick'em gelmeden önce konuşmuştum. Ama Pick'em geldikten sonra bir daha bir göstereyim ki hani buraya bakarak siz de o videoyu durdurun. Tek tek yapın diye. Hani isterseniz tabii ki. Ben yüzde yüz bu gösterdiğim olur demiyorum. Ama bana kalırsa bu şekilde olacak diyorum. Şimdi bir daha bir gözden geçirelim. Değiştirmek istediğim şeyler var mı? Onlara bakalım. Yani buranın kesin olduğuna inanıyorum. Şu şekilde olmama ihtimali olmayacağına inanıyorum. Grup B'de ise sadece Fnatic'ten pek emin değilim. Yani şöyle de yapmak isteyebilirim diye düşünüyorum bazen. Ama Fnatic'e güvenmek istiyorum. Yani bilmiyorum şu anda tam olarak burayı. Galiba şimdilik böyle bırakacağım ya. Siz de böyle bırakın. Çünkü yani uzak doğu takımları çok iyi oynuyorlar arkadaşlar bu oyunu. Yani üst düzey oynuyorlar. O yüzden uzak doğu takımlarına bir tık daha fazla güveniyorum şu anda. O yüzden B grubunda bu şekilde bırakalım. C grubunda şöyle bir şey yaptım. Ama E D G'nin performansına bu ara çok güvenemiyorum. Yani D R X sanki daha mı iyi olur diye düşünüyorum. Yani şu şekilde yapmak daha çok içimden geçiyor. Yani D R X'e güvenmek istiyorum ama pek emin değilim buradan da. Yani şu E D G ile D R X kısmı dışında Team Liquid'in buradan çıkacağına inanıyorum. N R G'nin çıkamayacağına inanıyorum. Her türlü ya E D G ya D R X buradan çıkacak ikinci olarak. Ben D R X'ten yana kullanmak istiyorum. Yani E D G'nin bu seneki performansı gerçekten kötü ve bence bu gruplara da yansıyacaktır. O yüzden D R X tutacağım burada. D grubundan da eminim ya. D grubundan eminim. Çünkü Team Heretics tamam. Ee, E M A'da kötü performans gösterdi ama emin olun Champions'ta öyle olmayacak. Bunların Champions performansları çok iyi. Biliyorsunuz geçen sene finale oynadılar Champions'ta. O yüzden emin olun çok daha iyi yerlere gelecek ve ben buradan çıkacağına inanıyorum. Sadece şöyle yapabiliriz burayı da. Şu şekilde yapabiliriz. Çünkü yani Dragon Ranger bence Team Heretics'in üstünden çıkacak burada diye düşünüyorum ben. G iki da kötü bir takım değil ama G iki burayla yarışabilecek bir takım değil benim gözümde. O yüzden ben koymuyorum abi oraya. Böyle. Benim pikemlerim böyle. Ha, daha zaman var bu arada. Ee, beş gün var. Bugün ayın yedisi. beş gün sonra kapanacak. Bu beş gün içerisinde ben videoyu zaten bugün çekerim, editlerim, atarım. Bu beş gün içerisinde sizin de fikriniz varsa, abi bak şundan eminim, şunu yapsak daha iyi olur dediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Ben de oradan bakayım, ben de değiştireyim. Mantıklı gelirse hep beraber değiştirelim. Şunu yüzde yüz diyelim. Şu title'ı alalım abi. Hedefimiz bu. Tamam mı? Pick'emleri yaptığımıza göre şimdi bir başka göstereceğim bir şey var mı? Seti aldım zaten biliyorsunuz. Onu hikayeye falan da atmıştım Instagram'da. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız da edebilirsiniz bu arada. Artı olarak bunun da şeylerini taktım. Fullledim bütün skill'lerini, şeylerini. Şimdi bir maç girelim. Size maç içerisinde göstereyim. Bakalım orada beğenecek misiniz sesini, onu bunu. Benim fikrim ne? Setle alakalı fikrim ne? Bıçak, vandal ne düşünüyorum? Ben biraz oynadım çünkü setle. Ben size maç içerisinde de anlatırım zaten.
Default, default, default.
Bomb buddy out.
Hayır alalım.
Step, step.
See ya. Ugh. Yikes.
Ay!
Nice.
Plant and B.
Last player standing.
Oh my gosh, I whiffed.
Spike planted.
Bye.
Andre.
One enemy remaining.
Mid.
You can reload.
Yeah. Thank you.
You have two bullets.
You want to play? Let's play.
Steps on A.
One by one.
Careful mid, careful mid.
Chamber mid.
Spike down A.
Chamber mid still.
You had your fun. My turn. My ult's ready. Get it.
Wait, wait, wait.
One enemy remaining.
Nice, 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 nice.
Guys.
Let's go.
Here. Short. Now we wait.
Ha, flex'i göstermedim bu arada. Bu da flex. Bu sol klik atınca spam atıyor.
Can we play G four?
Ses çarkları vardı onlar gibi. Onun dışında inceleme tuşuna bastığında da kaç el kaldığını gösteriyor.
no, two B, one A.
Bayağı iyi bu arada yani.
Don't have to go with twelve guys.
Grounded.
Gun here.
One H P by hundred.
Your fault.
Oh, two mid and one was uh, mid also.
I got the spike.
I'm on A, I'm on A.
Okay, be clear. Close, go.
Oh la la.
Waylay hundred down.
Careful backside.
One heaven.
Spike planted.
Careful mid.
One enemy remaining.
What?
Last one heaven.
Heaven.
You have abilities, guys. Remember.
Yeah, wait.
No peeking.
One enemy remaining. Last player standing.
Hop.
Zaten.
G G.
Of. Zor maç oldu.
Attackers win.
Bu üçüncü maç kaydım. Üç maçtan belki bir şeyler yaparım. Karıştırırım, barıştırırım. Zaten maçın bütünlüğünün çok bir önemi yok. Önemli olan skinlerin oynanışını izlemeniz. Ödüllü skinlerin oynanışını izletmek istiyorum size, göstermek istiyorum o yüzden yani. Bu maçtan da bakalım güzel şeyler çıkarsa hepsini atarım zaten. Çıkmazsa da atacağım. Çok önemi yok yani. Ben burada size en iyi maçlarımı atmıyorum sonuçta. Hoşunuza giderse izlersiniz abi, yemek yerken izlemelik bir video olur. Zaten biliyorsunuz amacım her zaman ama let's go.
Spike spike. Reloading.
Ben burada size en iyi maçlarımı atmıyorum sonuçta.
Can you smoke heaven?
One enemy remaining.
Nice.
Evet.
We played. You lost. My ult's ready.
Smoke.
Blocking sight. Dropping smoke. One down.
One enemy remaining. Flawless.
Güzel, güzel.
Oops.
One smoke.
Drop no escapes. Spike planted. Barrier deployed.
One mid.
One enemy remaining.
City last.
Bye.
Nice.
Let's go.
Switching sides.
İyi oynuyoruz, iyi. Bu maç iyiyiz. Takım da iyi. Herkes iyi oynuyor yani. Ekstra bir şey yapamıyorum farkındaysınız. Herkes çok iyi oynadığı için.
Back like I never left. Grounded.
Spike down.
Call me when the world I hate this.
Nice
Fake teleport.
Abi maç esnasında çok üstüne konuşamadım. Bir de Poligon'da şöyle bir oturalım bir konuşalım istedim skinler üzerine. Şimdi bu işe bir para vereceksiniz çünkü neredeyse bin beş yüz liraya yakın bir para yani. Vermek isteyen varsa tabii ki. Şimdi önerir miyim, önermez miyim onu bir konuşalım istiyorum. Çünkü dediğim gibi yani az para değil. Şimdi daha önce hiçbir Champion skininiz yoksa zaten hiç konuşmaya gerek yok abi. Champion skin'i her çarda bence bulunması gereken bir, e, skin seti. Yani en az-, en azından bir tanesini almanız gerekiyor. Çünkü gerçekten çok eğlenceli skinler, çok keyifli skinler. Ve bir kere gelen bir skinin hesabınıza bulunduğunu bilmek harbiden çok iyi hissettiriyor yani. O yüzden hiç Champion skin almadıysanız bugüne kadar bence bunu alın abi. Hani şey dersiniz hani şimdi o kadar Champion skin çıktı, bu alınmaya değer mi? Evet değer, gerçekten Champion skinler arasında en iyisi diyemem belki ama en kötüsü de diyemem abi yani. Gerçekten güzel bir skin seti olmuş. O yüzden Vandal bir de hani çoğu kişi Vandal oynar. O yüzden söylüyorum. Vandal olduğu için bence alın derim. Şimdi bir inceleyelim abi. İnceleme animasyonuyla başlayalım. Bildiğiniz her Champion skin'de olduğu gibi şarkı çalıyor zaten. Bildiğimiz şarkılar. Biraz ses açayım. Duyun siz de. Dediğim gibi şurada yirmi sekiz yazıyor. O Champions finaline kalan süre. Ondan sonra orada V yirmi beş yazacak. Çekme animasyonu bu şekilde. Abi şu kristal sesi bu sette benim en beğendiğim şey oldu bak. Yemin ederim size. O kadar güzel ki. Bak bıçakta da var bak. Şu kristal sesi. Duyuyor musunuz? Vandal'da da var aynısı. Yani böyle çektiğimde oluyor. O kristal sesi beni bağımlı etti. Yani sürekli böyle ikisini çekesim geliyor böyle. O kristal sesini duymak için. Vandal'ın sesleri şu şekilde. Ya bence hani genelde Valorant oyuncuları kalın ses sever ya. Riot bunu düşünmüş abi. Bu skin'e kalın bir ses eklemiş. Bu skin Exo'yla Asil'in karışımı bir skin olmuş. Bana ikisini anımsatıyor. Böyle ikisinin sanki en iyi yanlarını almışlar bir skin'e koymuşlar. Yani hem Exo hem Asil seviyorsanız bu skin ikisinin en iyi hali abi. O yüzden kesinlikle zaten beğenirsiniz diye düşünüyorum. Onun dışında bıçağa geçersek bıçak kelebek. Yani bence oyunun en, e, ilgi çekici, en, e, ne denir ona, e, güzel görünen bıçağı, yani kelebek bıçakları. Herkesin envanterinde bir tane kelebek bıçağı olmalı. Peki bu kelebek bıçağı mı olmalı? Bana kalırsa hiç yoksa bu kelebek bıçağı olmalı. Yani en azından hem Champion skin'i bir daha gelmeyecek kadar değerli bir skin. Art olarak ses animasyonları olsun, hareket animasyonları olsun. Her şey çok iyi abi skin'in. Kötü hiçbir şey yok yani. Saplamaları da bu şekilde. Onları da göstereyim.
Ya ben oturup sadece bütün setleri, skinleri övmüyorum bu arada. Bana kalırsa hani çoğu skin setini sevmediğim de oluyor ama ben Champions'lara ayrı bir ilgi duyuyorum abi. Benim zaten bütün Champions'lara sahibim ben. Sadece iki bin yirmi üç Vandal galiba yok bende. Onun dışında hepsi var yani. Ee, Champions setlerini çok seviyorum. Bu Champions seti hakkında da başta birazcık yanıldım. Kötü olacağını düşündüm falan. Ama çıktıktan sonra, elime aldıktan sonra bir daha abi en önemli konu. En en önemli konu. Bence Valorant oyuncularının en çok önemsediği şey bu. Vurduruyor mu? Abi bu skin vurduruyor. Haberiniz olsun. Bu skin harbiden yani şu Vandal ateş ettiğinde adamın kafasında o kadar iyi hissediyorsun ki mermiyi. Yani şu skin'i aldığımda daha iyi vurur muyum abi? Vurursun abim yani <laughs> kesinlikle vurursun. Bana kalırsa harbiden bayağı iyi yani. Bu ne lan? Abi buraya girmeye korkan var mı benim gibi? Yorumlara yazsanız Allah aşkına. Ben buraya girince bir tedirgin oluyorum ya. Neyse abi. <laughs> Saçma detaylara girdim. Öyle yani, videoyu daha fazla uzatmayayım. Zaten maçlar var. iki üç tane maçtan kesit var. Başlangıçta pikemlerimizi yaptık. Şimdi size skinleri de göstermiş oldum. Ha bir de şu var. Kupa. Bu da güzel. Animasyonu bu şekilde. İncelediğinde normalde sıfır yazıyor ama bu kaç el kaldığı yazıyor. Kazanmana kaç el kaldığı yazıyor burada. Güzel. Animasyonu böyle slot gibi. Güzel bir sesi var. Ondan sonra kupa. Sağ tık yaptığında bir şey olmuyor. Sol tık da döndürüyor. Çok hızlı basarsan <laughs> hep olaya giriyor abi. Güzel oluyor böyle. Stres çarkı gibi. Öyle. Güzel skin yani. Bence verilir mi? Değer mi o paraya? Değer. Zaten bütün skinler pahalı artık. Bir skin seti alacaksanız bunu alın abi. En azından vandalınız, bıçağınız kenarda dursun. Diğerlerini tek tek toplarsınız. Öyle. Videoyu daha fazla uzatmayayım. Burada kapanışı yapayım. Şöyle manzaramıza karşı kapanışı yapayım abi. Çok ses yapıyor ben. Bence güzel olmuş set. Beğendim. Biraz geç kaldı video. Set çıktıktan birazcık sonra geldi. Ama birazcık sıkıntılar işte, birkaç işim falan vardı. Anca çekebildim abi. Kusura bakmayın. Ben de bir setle alışayım dedim. Setle alakalı bütün yorumlarımı çok doğru bir şekilde yapmak istedim. O yüzden benim de biraz zaman geçirmem lazımdı setle. Geçirdim. Rahatından bir on tane dereceli atmışımdır. O yüzden öneriyorum abi. Ee, önerimi merak edenler varsa, benim önerdiğim için almak isteyenler varsa alabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Ben kefilim yani skin'e. O yüzden öptüm abi sizi. Yemeğinizi yediyseniz afiyet olsun. Bir şeyler içiyorsanız yine afiyet olsun. Seviliyorsunuz. Umarım güzel video olmuştur. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın abi. Çok önemli bunlar benim için. Uğraşıyorum videolar için çünkü. Teşekkür ederim. Kaçtım ben.